Akdeniz'in bozulmamış beldelerinden biri olan Kaş, antik döneme ait kentler ve tarihsel değerlerle doyumsuz kültür turları yapabileceğiniz bir ilçedir. Kaş'ta bulunan Antipelos antik kentinden günümüze ulaşan eserlerin başında şehrin kuzeyinde kayalara oyulmuş mezarlarla dört bir tarafa serpilmiş Likya lahitleri gelir. Antipelos'ta bulunan önemli eserlerden bir tanesi de Kaş Antik Tiyatrosu'dur. Yapının en önemli özelliği Anadolu'daki denize cepheli tek tiyatro oluşudur. Santos Antik Kenti, Kaş'a kırk beş kilometre mesafede Kınık beldesindedir. Eşen Çayı'nın doğu kıyısında kurulmuş Likya Birliği'nin başkentidir. Kent surları, şehre ait kapı, İmparator Vespasianus'a ait dor düzenli zafer kemeri, Likya Akropolisi, Artemis'e ait olduğu düşünülen bir tapınağın kalıntılarıyla bir Bizans kilisesi kalıntılar arasındadır. Patara plajı, Patara Antik Kenti yakınında bulunan ve bölgedeki en büyük ve güzel plajlardan biridir. Kaş, Kalkan yolu üzerinde bulunan Kaputaj plajı, beyaz kumu ve doyumsuz güzellikteki deniziyle turistlerin en önemli uğrak yerlerindendir. Yine Büyükçakıl plajı, berrak deniziyle ilgi çeken yerlerdendir. Denize bakan beyaz evleriyle Kalkan beldesi, Küçükçakıl plajının muhteşem denizi ve diğer güzellikleriyle her sene bütün dünyadan sayısız konuğu ağırlamakta ve Akdeniz turizminin gözbebeği konumuna gelmektedir. Yamaç paraşütüyle Kaş'ın eşsiz doğal güzelliklerini gökyüzünden seyretmek değişik bir haz yaşatacak sizlere. Kaş Yat Limanı'nda konaklayan teknelere her türlü imkan sunulmaktadır. Kaş, mavi yolculuğun önemli duraklarından ve başlama yerlerinden bir tanesidir. Mavi turlarla Kaş'ın muhteşem koylarında bir gezinti yapıp Akdeniz'in turkuaz sularında serinleyebilirsiniz. Mavi mağarayı gezersiniz ilk olarak. Çok sayıda batık ve su altı mağarasında tarihte bir zaman yolculuğuna çıkma fırsatı yakalayabilirsiniz. Kaş'ta yayla turizmi denince Gömbe Yaylası akla gelir. Soğuk suları ve elma bahçeleriyle ünlü bir yayladır. Kaş'ın tarihi sokaklarında gezip alışveriş keyfi yaşarsınız gündüzleri. Yüzlerce yılın mirası, el sanatlarının çeşit ve güzelliğiyle sevdiklerinize küçük mutluluklar satın alabilirsiniz. Hayat gece de hiç durmadan devam eder Kaş'ta.